Herkese merhaba. Bu ders videomuzda lineer diferansiyel denklemlerle ilgili son örnek sorumuzu çözeceğiz. Soruya başlayalım. Bir tane denklem verilmiş, başlangıç koşulu verilmiş. Bu problemi çözün isteniyor. Şimdi ben denklemi göz ucumla baktım. Acaba bu lineer olabilir mi? Bakın tekrar yazıyorum. Lineer ne demekti? Y'nin türevi artı x'e bağlı bir fonksiyon çarpı y eşittir qx şeklinde ise benim diferansiyel denklemim lineer diferansiyel denklemdir diyeceğim. Aynı işlemi burada yapıyorum. Y'nin türevini yalnız bırakmam lazım. Y'nin türevini yalnız bırakayım. Her tarafı 2'ye böldüm. Y'nin türevi eksi 1 bölü 2 çarpı y eşittir. Her tarafı 2'ye böldüğüm için 2 çarpı e üzeri x. Gerçekten istediğim formata geldi mi? Bak şuradaki eksi 1 bölü 2 bu px fonksiyonu. Sağda gördüğüm 2 çarpı e üzeri x qx fonksiyonu. Burada y çarpanı var, y çarpanı var, y'nin türevi var, y'nin türevi var. Bitti. Gerçekten de bu benim denklemim lineer diferansiyel denklemmiş. Lineer dif denklem. Lineer diferansiyel denklem görünce ne yapacağım arkadaşım? İntegral çarpanı bulacağım. İntegral çarpanını bulursan denklemi çarparsın, olayı bitirirsin. İntegral çarpanımız mu x eşittir e üzeri nasıl hesaplanıyordu? Px çarpı dx şeklinde. E üzeri px dediğimiz şey eksi 1 bölü 2 dx olacak. Bunu hesaplarsam şu şekilde bir integral çarpanım çıkıyor. E üzeri eksi x bölü 2. İntegral çarpanım bu. Burada integral çarpanı güzel bir şey gelmedi gibi düşünmeyin. Bu da aslında gayet güzel bir integral çarpanı. Daha kim bilir neler neler var. Yani tek bir terim çıktı. Hani x kare olsaydı daha hoş olurdu ama bu şekilde de bir integral çarpanı zor olacağını düşünmüyorum. Gelin bakın arkadaşlar, ilk denklemi çarpmıyorsunuz. Şuradaki denklemi çarpıyorsunuz. Sizin lineer hale getirdiğiniz denklemi çarpıyorsunuz. Yani lineer halde de lineer formda yazılmış halini çarpmanız lazım. Çünkü integral çarpanını ona göre bulduk. Çarpalım. E üzeri eksi x bölü 2 çarpı y'nin türevi. Eksi 1 bölü 2 çarpı e üzeri eksi x bölü 2 çarpı y eşittir 2 çarpı e üzeri, burayı x bölü 2 ile çarparsam ne olacak? E üzeri bir tanesini çıkardım. X bölü 2 oldu. Şimdi arkadaşım benim kilit noktam neydi? Şurasıydı değil mi? Burası çarpımın türevi şeklinde gelmesi lazım. Bir kontrol edeyim. Yani her zaman yani gözünüz önünde şöyle bir şey gelsin. Şu ilk terim var ya.
Y'nin türevini türevsiz gibi görüp şu şekilde bir türev var mı acaba diye bakıyorum. Şimdi ikincinin türevi çarpı birinci. Öbür ifadeye bakıyorum. Birincinin türevi çarpı ikinci. Ha, gerçekten de istediğim formdaymış. O zaman bunları kaldıralım. Sol taraf <clears throat> pardon. Sol taraf bu şekilde bir çarpımın türevi. Eşittir 2 çarpı e üzeri x bölü 2 oldu. Ne yapacağım arkadaşım? Türevden kurtulmak istiyorum. Her tarafın x'e göre integralini alıyorum. Bunları götürdüm. E üzeri eksi x bölü 2 çarpı y fonksiyonu eşittir. Sağ tarafın integralini alacağım. Sağ tarafın integralini alırsam 4 çarpı e üzeri x bölü 2 artı c geliyor. C'yi unutmayalım. Şimdi benim başlangıç koşulum vardı. Neydi? Y0 eşittir 5. Şimdi x yerine 0 yazdığımda şunlar birleyecek. Y eşittir 4 artı c geldi. Buradan c dediğimiz şey 1 bulundu. Evet. Düzenlersem e üzeri eksi x bölü 2 çarpı y. C'yi hızlı bulduk ama <laughs> neyse. Artı 1. Burada y'yi yalnız bırakmadan c'yi bulmuşuz. Her tarafı e üzeri x bölü 2 ile çarpıyorum. Y eşittir 4 çarpı e üzeri x bölü 2 ile çarparsam e üzeri x oldu. Artı e üzeri x bölü 2 bizim özel çözümümüz oldu. Son çözüm videomuz. Yine bir tekrar edelim. Neredeyse her videoda yaptığımız gibi bana bir tane diferansiyel denklem verildi. Ben bundan şüphelendim. Acaba bu lineer mi? Hemen şu yukarıya yazdım. Lineer olsaydı nasıl olacaktı? Bu formatta olacaktı. Güzel. Bundan sonra formatı uydurmaya çalışmaya gerçekten de lineer diferansiyel denklemmiş. Bundan sonraki adımım integral çarpanını bulmak. İntegral çarpanını buldum. İntegral çarpanını bulduktan sonra denklemi çarptım. Sonra kilit noktama geldim. Şurası vardı. Hatırlıyorsun arkadaşım değil mi? Şurası. Burası çarpımın türevi şeklinde gelmesi lazım. Yani integral çarpanın görevi o zaten. Burayı çarpımın türevi şeklinde getirmesi gerekiyor. Gerçekten de çarpımın türevi şekline geldi. İntegrali aldık. Sorumuzu bitirdik. Bu ders videomuz bu kadardı. İleriki videolarda görüşmek üzere.